Esbab ve vesayeti insan kucağına alıp yapışırsa zillet ve hakarete sebep olur. Kelp vasıtayı müessir bilerek müessir hakikiden yaptığı gaflete ceza olarak necis hükmünü almıştır. Allah'ı düşünmeyen esbaba perestiş eder, halklara hotfuruşlukla riyakârane vaziyet alır. Abd, Cenab-ı Hakk'a karşı yaptığı ibadet ve hizmetle vesait ve esbabı olan tezellülden kurtulur. Lakin esbabı tamamen ihmal ve terk etmek iyi değildir. Çünkü o zaman Cenab-ı Hakk'ın hikmet ve meşiyetiyle kainatta vaz edilen nizama karşı bir temerrüt çıkar. Evet, daire-i esbaptayken tevekkül etmek bir nevi tembellik ve atalettir. Esbaba teşebbüs bir nevi dua-i fiilidir. Müsebbebatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek ve ona minnettar olmak gerekir. Tesir hakikinin esbaba verilmesi bir nevi şirktir. Erbab tevehhüm edilen esbab, yed-i kudretine bir perde olan Rabbi Vahide teslimiyet, firdevsi bir vaziyettir.